Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Matilda oynayacağım. Eski TR1'im. Şu an TR9'um ama yani oynamadığım için TR9 aldım bu ay. Dediğim gibi TR1'im eski. İyi oynadığımı düşündüğüm bir çar. Karşıda fena değil. Bizim pikimiz biraz kötü karşıya göre.
Mobile Legends'a hoş geldin.
Bence.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle ver bakayım bana manaları.
Hepsini ez ve geç.
Ayakkabı yönelimi.
Minyonlar doldu.
Tamam. Ses kıstık. Okey. Kolay gelsin başladı. Güzel. Benim Eidora mı dedim? Eidora çıktı galiba. Düz vuruş atma. Yanlışken yenilenmeye bastım. Güzel. Düz vuruş atsa öne geçerdi bana. Güzel. Red'den başlamış adam. Görüş ver. Kasıyor telefon. Göremiyorum ki canını. Güzel, çaldım onu. Tamam hocam. Şu an darlamayacağım. Ben darlasam mı? Eudora zaten öyle kötü ya. Darlayayım biraz istiyorsan şöyle. Yemedi. Easy peasy. Nickler güzel ki. Tamam hocam. Oğlum bu hasar ne ya? Bizim çocuk gelmesi lazım mıydı? Onun gelmesi lazım. Ah be kankim, niye bozmuyorsun? Güzel, fiskesini aldım. Ne yapıyorsun kankim? Gözünü seveyim. Canı nasıl lan? Yok yok kesin. Uy. Öldüm mü? Ölmedi mi?
Düşman katledildi.
Ulan ne kadar kasıyor biz. Ölseydim var ya harbiden bip bip ya. Ama ne kadar kastı telefon. Kim bana SS atıyor ha? Buraya mı geliyor? Gelsin.
Yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Şu küçük de. Kitap alalım. Ulti seri seri dönsün. Beklemen lazım ama kankim ya. Bakayım. 3 seviye her şey. Geliyorum. Bunda fiskesi yok zaten.
İşte geldim dostum. Yüzünü görsün diye. Arkadan turtle aldı. Yine sen bilirsin be. Kankim ne yapıyorsun kankim? Kankim adam kesmeli. Niye? Niye ya? Niye ya? Abi al turtle'ını işte. Adam 4 kişi kovalıyor. Ulti atmışım adamı. Niye yani? O kadar free turtle vardı ki. Sinirli alev ateşini atamadım ya. Al şu küçüğü. Base atayım. Burada durmama gerek yok. Farm farkına bakayım. Farm farkı da yok. La oğlum senin var ya harbiden çıldıracağım ha. Bizim Rabi solo kill yedi herhalde. Yedi yedi ya. Yedi, yedi. Yedin kanka. Yemedi lan helal. Nice hoca. Change zırh botu almış. Dayanıklı olacak. Aşağı geliyorlar kankim, dikkatli olun. Hadi önden git kankim be. Smith'ler. Üste gidiyor. Oğlum yapacak bir şey yok ki. Oradan girer çalıyor. Şu önden iteyim var ya, minyon kaybetsin diyeceğim de. Sadece bir tane kaybeder.
Ama yine de onları koruyacağım.
Ölmedim o ya. Change ölmedim harbiden. Bir tane bile kaybetmeyecek. Kufra atlıyor. Ya nasıl büyük kaçırdım ya. O kadar ise Allah'ım ya Rabbim ya. Buna girsek mi lan? Ultim var mı lan Saber? Ultim yok Saber.
Müziğini mi kaybettin?
Cana bakar mısın abi?
Öldürmeyen şey güçlendirir.
27 can mı? Ciddi olamazsın. Kes onu be. Hadi lan, ulti yok mu? Hayattaki şansım.com ya. Harbiden hayattaki şansım.com. Kitap. Çu'yu göremiyorum bayağıdır. Ya abi öyle bir yerde geliyorsun ki kör ettin beni ya. Cana bak cana, çaktırma çaktırma çaktırma. Hehehe, çaktırma dedim oğlum. Mepekiz mepek. Tamam onu alsın ya. Ve ben mi alayım ya? Ya alsın alsın. Sonra çaldı diye ağlıyor ha. Kule verme ama da. Hatta ben gank mi atsam lan ona? Harbiden niye ben bu midi tutar, ben de buna gank atayım diyeceğim de. Ya YSS harbiden ne kötü çarsın sen ya. Kestim ya. Zırh potu var ama. İş yapar mı? Hasara bakar mı? Oğlum bu ne? Bu kasma ne? Bu kasma ne? Alay mı ediyorsun oyun benimle?
Ah ya abi ciddi misin ya? Ne kadar kötü oynadım orayı ya. Ya rezalet oynadım. Allah çarpsın rezalet oynadım ya. Lan niye ulti atmadım ki ben? Niye ulti atmadım ki? Paslanmışım harbiden paslanmışım. Ben direkt ultiyle girdim kanki, ne yapıyorsun?
Daha fazla heyecanlanamaz. Ben.
Farm farkı güzel. Kestim mi onu? Gördüm o Eudora'nın fiske attığını. Şu aşağı. Kankim bekle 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 de. O base'e at. Kestim bizimki. Abi sana var ya. Ölme. Abi ölme ama ya. Abi ölme ama ya. Abi ölme ama kankim, alma Ling sen ya. Abi Ling alma, al burnunu vur kulene amına koyayım. Boş boş. Niye o kule gitti zaten. Tilt oldum ya. Bak çok kasıyor telefon. Çok güzel oynadım.
Seri katil.
Nice hocam. Ya iyi oynadığını zannediyorduk. Çok kötü oynuyor abi Ling ya. İnanılmaz kötü oynuyor. Baksana şuna bak oğlum, daha canını görmeden niye? Sanki tek atacaklar var ya.
Güçlü değilim.
CC'li çarlar da ulti atıyor. Manyak mısın oğlum ya?
Eksik olan bir Ne zannettin?
Alev atışım vardı da ki. Yok ya, önüne geçerli. Tek atarım ona bu Edir'a. Öyle bir atar ki, <laughs> öyle bir atar. Tamam sattı ama. Kankim o, az önceki benim hatamı sen yaptın ya. Gereksiz zorladın.
Bir kuleyi yıktın.
Anne akıllı asayı ver bana ya. Bunu bana sal. Hareket hızı lazım. Çık.
Geri çekil.
Salmazsın ki bana sen. Ha, demek ki büyük konuşmayacaksın. <laughs> Saldı güzel. Kufratla. Abi hiç ses kasamıyorum bu arada ya. Mavi de. Gir gir gir. Q'sunu attı. Diyeceğim ne? Rabi senin üstü olman lazım. Niye free kule veriyorsun ki? Bizim TR server seviyor, seviyor ya. Free kule vermeyi. Kufra atlayacak şimdi de. Aldı bizimki yani.
Kaplumbağayı katletti.
Orada pusuyorlar. Kürt pususu yapıyorlar kardeş orada. Şöyle bir hamsi atalım. Benim olmuşsa senini bilememişsin vah vah vah. Aman aşkınız misin? Bugün olsa kendini bilememişsin vah vah vah. Hadi kesin onları gari.
Ölme kardeşim benim. Benim için vay vay vay. Ölme. Ölme artık.
2'de 2.
Vurur mu lan ona? Bekle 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 bekle. Yok vuramam. Ya kankim ya. Kalkan bile verdim sana da olmuyorsa olmuyor. Zorlama ya. Şunu saklayayım ya.
Hemen işe koyulmak için daha
3-2-8. Kötü skor ama takım yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum ya. Bizimki tekler mi onu?
Ufukta güzel güneş
İtemlere bakayım ya. Zırh bot bilmiyorum. Ne yaptı ya? Tek güzel. Teklemedi mi?
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboy.
Acaba jobum olsa teklerdim de job. Çok güzel mavi çaldı. Ulti 10 saniye diyor. Tamam. Köpeğe kalkan verdim he. Hayvanlar yaşasın he. Abi bana ulti atma be. Bana ulti atma. Abi çok vuruyorsun ya. 4K ya.
Katile bağladı. Saldır.
Neyse. Sakinim, sakinim, sakinim. Sıkıntı yok.
Arkadaşın katledildi.
Ya kayını alsam da dayanacağımı zannetmiyorum da. Alayım. Girsene Lord'a kankim ya. Lord bait yaparız bunları da. Abi Kufra çok sıkıntı bana ya. W geçemiyor içinden. Fiske gibi değil W ya. İçinden bir geçse var ya, öyle bir hareketler yaparım ki Allah çarpsın. Neyse ya. Onun var ya keseriz ha. Ölümsüz kalmış adam. Ya o kadar kırgın olman normal değil mi Mümin kardeşim? Change'i de öldürttü bana.
Buraya kadar.
Ya oğlum bir git, manyak mısınız ya?
2'de 2. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katletti. Takımın lordu katletti.
Uy ne vurdum lan ona, tamamla. Tamam fiskesi yok çoğunu.
Takımın bir kule yıktı.
Ulan minyon. Minyon vardı unuttum. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Oğlum senin ben senin ananın ellerinden öpeceğim. Öyle bir şarkı vardı İsmail Hakan'ın ya. Sevdiğimiz bir reisti. Change direkt ulti dedi. Bakamıyorum ki o kadar kasıyor. Oha Q'sunu attı mıydı? Vallahi yemin ediyorum keserdim. Allah çarpsın normalde keserdim. O W atar keserdim. Video kayıtı ettiğim için telefonum da kötü olduğu için arkadaşlar biraz şu an delaylı oynuyorum ya. Fark etmişsinizdir tuşlara bakarak.
Şu an ne almam lazım? Kutsal almam lazım bence. Aynen kutsal. Onu keseriz, o satıyor. Biraz hırsızlık yapmış olabiliriz ama affedin. Abi ölme artık, ölme. Mümin kardeşim ölme. Ne yapıyorsun? Çu. Çu'nun fiskesi yok herhalde. Benim o... Abi inşallah ben de şu an telefon kasıyor. İnşallah sizde kasmıyordur ya. Tek temel. Ya neyse ne işte ya. Bana mı attı yine de bunu? Ne vurdum lan onu?
Takımın bir kuleyi düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ne vurdum ya? Bugün olsa aklımı bilememişsin va va. Baba Eudora bak. Eli böyle. W var ya, W kıracak adam. Eudora %100 eminim. Nereye saldırayım kankim ya? Şuraya belki saldırırsın. Belki. Evet, bence şu an lane dondurmamız. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Şöyle bir yazayım, belki bir beyinleri çalıştır. Ama bunları ittirecek gibi.
Sadece yürekliler
Saldır diyor. Baksana bizim Vaxi beyimiz ya. Hocam yapmayın hocam. Bence donduralım lane'leri ya. Açılacak pickleri yok. 6K öndeyiz. Lord gelene kadar bir dondursak adamlar tırt yani. Dön bufflarını bufflarını.
Geri çekil. Eksik olan bir şey var.
Ya abi daha abi dondur ya. Türkçe anlamıyor mu? Freeze ne mi diyeyim oğlum ya? Allah'ım ya Rabbim. Dondur diyorum abi, hala ittiriyorsunuz lane'i ya. Ya tamam, verin free farm ya. Verin free farm. Fiske miske atar, hiç uğraşamam şimdi onlarla. Köpeğe kalkan vereyim. Köpekler ölme. Öldü. Dua et bakayım. Allah sana bir köpek versin. Tövbe tövbe tövbe.
Değil mi?
Bugün aşkımı bilememişsin ben. Orada Kufra var ha. Kufra olmazsa. Gel kankim şöyle yanıma. Alev ateş atsam mı? Ama job yok ki, patlamaz yani. Böyle büyük hasar vermez. Vermez. Tamam.
Geri çekil.
2500. Çok kaşınıyor. Nerede oğlum, manyak mısınız? Ne geri çekili? Abi ne geri çekili? Gözünüzü seveyim. Niye geri çekili? Oğlum Saber niye ulti atmadın adama? Lan Saber niye adam dibinde, niye ulti atmıyorsun? Niye kaçıyorsun lan?
Aa, vallahi kafayı yiyeceğim ya. Allah çarpsın kafayı yiyeceğim ya. Ya söveceğim şimdi sana kanka. Ne işin var abi? Görüşün olmadı yerde ne işin var ya? Güzel pusmuştu. Senin mallığın o. Senin mallığın mallığın. Gitti Lord şimdi. Ya al burnunu oyna kankim sen. Ne yapacaksın Ling Ming ya? Çarp atmaya çalışıyorum bir de ya. Şaka mısın abi?
Katledildi.
Allah çarpsın Ling yasaklamayan şerefsiz ya. Bir de öyle ya. Bir de aynen aferin lan.
Bağladı.
Aferin bir de öyle yani. Kanka Ling bilmiyorsun ki. Ling bilmiyorsun. Alma Ling'i ya. Ya burnunu oyna geç kanka ya. Vallahi çıldırıyor. Az önceki maçta MVP aldı yine kötü oynadı ya. Allah Allah. Ben Saber'ın mala güvendim ya. O dibindeki adam ultrisi adam zaten ölü ölü. Khufra çıksa adamlar hiçbir şey yapamayacak. Neyse ya. Range match sus kanka sen bir sus ya. Allah rızası için bir sus ya. Allah tilt oldum arkadaşlar ya. Takım arkadaşlarım mı desin? Adama lane dondur diyorum. Baba tipe bak.
Kuleniz saldırı altında.
Midi sal orayı. Midi 2 vermeyelim. Ya buraya kanka buraya Ling oynayamıyorsan demek ki sende bir sıkıntı var ya.
Kuleniz saldırı altında.
Yok ben girmeyeceğim ya. Yok ben girmem bir daha.
Kuleniz saldırı altında.
Baksana bizim Ling'e. Yok abi yok ya. Allah çarpsın yok ya. Kesemem ya. Job'un olması lazım.
İşe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
My bad. Sattım. Çok vurdum ona. Ama karşı çok satıyor. Biz de çok satıyoruz ya. Ben bir kere sattım da orada ya siz bak siz söyleyin abi. Saber ulti atması lazım o Khufra'ya ya. Ben de orada Khufra ölecek diye ultimi attım. Mesela adam önce direkt ultiye gidiyor ya adam kişi. Altı stack'le de şey işte vuracak.